Çocuklar, bugün sizlerle birlikte doğal ve yapay çevre konusunu işleyeceğiz. Çevre nedir sorusunun cevabını biz daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Çevre neydi? Çevre canlıyı kuşatan ve etkileyen her şeydi. Evimiz, okulumuz, parklar, hastaneler, alışveriş merkezleri çevremizi oluşturur. Her canlının yaşadığı ortam onun çevresidir. Etrafımıza baktığımız zaman canlı ve cansız birçok varlık görürüz. Canlı ve cansız varlıklar birbirleriyle etkileşim halindedir. Örnek verecek olursak balıklar canlı varlıklardır. İhtiyacı olan maddeleri cansız varlık olan sudan alırlar. Su olmadan birçok canlı yaşayamaz. Biz insanları örnek olarak verirsek biz canlı varlık olarak ne yapıyoruz? Çevremizde etkileşim halindeyiz ve birçok cansız varlık ihtiyacımızı ne yapıyoruz? Cansız varlıklardan gideriyoruz. Çevreyi biz ne dedik? Doğal ve yapay çevre olarak ikiye ayırıyoruz. Birincisi doğal çevre. Doğal çevre oluşumunda insan etkisi olmayan çeşitli doğa olayları sonucu ya da kendiliğinden oluşan ortamlardır. Mesela doğal çevremizde ovalar, dağlar, ormanlar, göller, denizler, okyanuslar, kutuplar, çöller, şelaleler sayabiliriz. Bu yerler insan etkisinden korunduğu sürece doğal çevre olma özelliğini ne yapacaktır? Koruyacaktır. Fakat doğada kontrol edemeyeceğimiz olaylar vardır. Bunlar doğal afetler, deprem, sel, yanardağ patlaması, orman yangınlarıdır. Bunlar doğal olaylardır. Doğal çevrenin özellikleri nelerdir? Bir, ne yapıyor? Doğal çevre kendiliğinden oluşuyor. Canlı çeşitliliği çok fazladır. İçerisinde birçok canlı barınıyor. İnsanlara ve araçlara az rastlanır. Çöp ve atıklar bulunmaz. Toprağı, suyu ve havası temizdir. Gürültü yoktur. Doğal çevrede yaşayan bazı canlılar nelerdir? Ağaçlarda yuva yapmış kuşlar, kayalıklara tutunmuş yengeçler, denizdeki yosunlar, balıklar, ahtapotlar, ormandaki geyikler, aslanlar, kutuplardaki penguenler, toprağın içindeki solucanlar. Bunlar doğal çevrede yaşayan canlılardır. Diğer bir çevremiz ise yapay çevre. Baktığımız zaman yapay çevreyi insan etkisiyle oluşturulmuş ya da değişikliğe uğratılmış yerlerdir. İnsanlar neden yapay çevreler oluşturmuşlardır? İnsanların bazı ihtiyaçları vardır. Mesela barınma ihtiyacımız var, evler yapılmış. Çocukların oynamaya ihtiyacı var, parklar yapılmış. Bir yerden bir yere gitmemiz için yollar yapılmış. Bunların hepsi yapay çevredir.
Şehirler, köyler, mahalleler de yapay çevreye örnektir. İnsan nüfusunun büyük çoğunluğu şehirlerde yaşar. Yüksek katlı binalar, iş yerleri, dükkanlar ve çok sayıda araç bulunmaktadır. Yapay çevrenin kirlenmesine neden olmaktadır. Doğal çevre olmadan yapay çevrede yaşam olmaz çocuklar. Canlılar için doğal çevre temiz ve sağlıklı yaşam imkanı sağlar. Çünkü doğal çevre daha temizdir. Yapay çevre insanlar tarafından bazen plansız ve bilinçsiz kullanılır. Bu nedenle hava, su ve toprak kirliliği ortaya çıkar. Şimdi doğal ve yapay çevreyi tanımlamış olduk. Özelliklerini belirtmiş olduk. Siz doğal ve yapay çevre konumuz buraya kadar. Birlikte birkaç etkinlik yapalım bakalım. Soru çözelim. Evet. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz diyor. Doğal çevre olanlara D, yapay çevre olanlara Y yazınız diyor. Evet, biz ne dedik? Doğal çevre insan eli değmeden yapılan, oluşan çevreydi. Yapay çevre ise insan eli değerek, insan eli tarafından yapılan çevreydi. Yollar yapılırken doğal bir şekilde mi yapılmış? Hayır, yolları insanlar kendileri yapıyor. Buraya ne diyoruz? Yapay çevre. Burada bir göl görüyoruz. Göller nedir? Doğaldır. Binalar insan eli değerek yapıldığı için yapay. Nehir baktığımız zaman bir nedir? Doğaldır. Şelale, nehir. Bunlar doğal ortamlardır. Mağara doğal olarak oluşmuştur, doğaldır. Parklar insan eli tarafından yapıldığı için yapaydır. Ormanlar doğal bir yaşam alanlarıdır. Tüneller ne yapıyor? İnsan eliyle oluştuğu için, insan eli tarafından yapıldığı için yapay çevreye örnektir. Sahile baktığımız zaman insan eli değerek yapıldığı için yapay bir ortamdır. Dağlar kendiliğinden oluştuğu için nedir? Doğal ortamlardır. Köprüler insan eliyle yapıldığı için yapay ortamlardır. Havuzlar ise insan eliyle yapıldığı için bunlar da yapay ortamlardır diyoruz. Şimdi diğer bir etkinliğimize geldik. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun sözcüklerle tamamlayınız diyor. Sözcüklerimiz neler? Doğal çevre, milli parklar, yapay çevre, doğal anıtlar. Evet, birincisinde insanlar tarafından değişikliğe uğratılmamış yerlere ne diyorduk biz? Doğal çevre diyorduk. Doğal çevrenin bir parçasıdır. Ney? Doğal anıtlar.
Anıtlar doğal çevrenin bir parçasıdır. Yerleşim yerleri olan köyler, şehirler, binalar, park ve bahçeler nelerdir? Yapay çevre denir. Birçok canlının doğal yaşamı olan ve koruma altına alınan doğal çevrelerdir. Nelerdir? Milli parklarımız da birçok canlının yaşam alanı ve koruma altına alındığı yerlerdir. Milli parklarımız da doğal çevreye bir örnektir. Şimdi aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Evet, yapay çevreler her gün artış göstermektedir. Evet, insan nüfusu arttığı sürece insanlar ne yapıyor? Yeni yeni barınma yerleri, yeni oyun alanları açmak için ne yapıyorlar? Doğal çevreye zarar veriyorlar. Doğru. İnsanlar eliyle yapılan yapılar doğal çevreye örnektir. Hayır, insan eliyle yapılan yapılar nelerdi? Yapay çevreye örnekti. Yanlış. Bitki ve hayvan çeşidi doğal çevrede daha çok bulunur. Doğru mu? Bitki ve hayvan çeşidi doğal çevrede daha çok bulunur. Evet. Doğal çevrede daha çok bulunuyor. Doğal çevreler insan etkisinden korunduğu sürece doğal çevre olma özelliğini sürdürecektir. Evet, doğal ne dedik? İnsan eli değmeyen, insan etkisinden koruduğumuz zaman doğallığını ne yapacaktır? Sürdürecektir. Yapay çevrede hava kirliliği olmaz diyor. Doğru mu? Hayır. Yapay çevrede neler var? Fabrikalar var, evler var, arabalardan çıkan egzoz, arabaların egzozundan çıkan dumanlar var, fabrikanın bacasından çıkan dumanlar var, evlerden çıkan dumanlar var. Bunlar ne yapıyor? Hava kirliliğine neden oluyor. Yanlış. Doğal çevrede ise ağaçlar olduğu için ne yapıyor? Ağaçlar havayı temizlediği için orada doğal çevrede hava kirliliği olmuyor. Atık maddeler doğal çevreye zarar verir. Evet. Doğru mu? Evet, doğru. Yerlere attığımız her çöp, poşet, pil ne yapıyor? Bunlar çevreye zarar veriyor. Toprağı kirletiyor ve doğal çevreye büyük zararlar vermektedir. Yapay çevreler insan tarafından yapılır diyor. Doğru mu? Evet. Yapay çevreler insan tarafından yapılır. Doğru. Doğal çevrenin bozulması insanların hayatını olumlu yönde etkiler.
Doğru mu? Hayır. Çünkü doğal çevreyi bozulması insanların oksijen ihtiyacını karşılanmaması demek, canlı türlerinin barınmaması demek. Bunlar da insanlar ne yapıyor? Olumsuz yönde etkiliyor. Milli parklar doğal çevre örnektir. Evet. Milli parklar ne dedik? Birçok canlının yaşadığı alanlardır. Bunlar da doğal çevredir. Doğru. Göller, dereler ve dağlar yapay çevreye örnektir. Doğru mu? Hayır. Göller, dereler ve dağlar doğal çevrenin bir parçasıydı. Yanlış diyoruz. Evet. Diğer bir etkinliğimizde ne diyor? Aşağıdaki cümlelerde belirtilen çevrenin doğal mı yapay mı olduğunu bularak işaretleyiniz diyor. O zaman benim öncelikle okuduğum cümlede hangi çevre olduğunu bulmam lazım. Annemle dün markete alışverişe gittik. Buradaki çevre hangisi? Market değil mi? Market doğal mı, yapay mı? Marketler insanlar tarafından yapıldığı için yapay çevredir. Evet. Hafta sonu okul arkadaşlarımla derede balık tuttuk. Buradaki çevre neresi? Dere değil mi? Dere. Dere doğal mı, yapay mı? Dere küçük suların aktığı yerlere biz dere diyoruz. Dere doğal ortamlardır. Bisikletimle okulun bahçesinde tur attım. Evet, buradaki çevremiz neresi? Okulun bahçesi. Okulun bahçesinde tur attım derken doğal bir çevre mi okul bahçesi? Hayır, insanlar tarafından yapıldığı için yapay bir çevredir. Öğleden sonra babamla denize gittik. Buradaki çevre neresi? Deniz değil mi? Evet. O zaman deniz doğal mı, yapay mı? Deniz doğal bir çevredir. İnsan eli değmeden yapılmıştır. Parktaki salıncakta kardeşimi salladım. Buradaki çevremiz neresi? Park değil mi? Parklar doğal mı, yapay mı? Parklar yapay bir çevre, insan eliyle yapıldığı için. Otomobili garaja park ettim derken buradaki çevre neresi? Garaj değil mi? Garajlar nelerdir? Yapay çevrelerdir. Sahilde martılara yem verdim. Sahil burada çevre. Peki doğal mı yapay mı? Sahiller şehirlerin kenarlarında, deniz kenarlarında yapılan yerlerdir. İnsan eliyle yapıldığı için buralarda nelerdir? Yapay çevrelerdir. Çiftlikteki koyun ve keçilere yem verdim. Buradaki çiftlik çevremizdi. Doğal çevremiz mi, yapay çevremiz mi oluşturuyor çiftlik?
Çiftlikler insan eliyle yapıldığı için yapay çevreyi oluşturmaktadır. Ağrı Dağı'na tırmanmak için hazırlıklara başladık. Buradaki çevre hangisi? Ne? Ağrı Dağı. Dağlar, ovalar nelerdi? Doğal çevre olduğu için burada doğal bir çevredir Ağrı Dağı. Apartmanımıza yangın merdiveni yaptık derken buradaki çevre nedir? Apartman değil mi? Apartman ne yapılmış? İnsan eliyle yapıldığı için yapay çevredir. Evet, diğer bir etkinliğimize geliyoruz. Evet, sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnektir diyor. Park, B. Market, C. Dere. Hangisi doğal çevre? Parklar, yapay çevre, market, yapay çevre, dere, doğal çevre. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin özelliklerinden biri değildir diyor. Doğal çevrenin, dikkat ediyoruz. İnsan etkisi olmadan oluşmuştur. Evet, insan etkisi olmadan oluşuyor değil mi doğal çevreler? Bu doğru. Birçok canlının yaşam alanıdır. Evet, birçok canlı barındırıyor değil mi? Evet. Çevre kirliliği oluşabilir. Doğal çevrede çevre kirliliği değil, çevreyi ne yapıyor? Temizliyor doğal çevre. Bu yanlış şıkkımız. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri yapay çevreye örnektir? Köprüler yapay mı doğal mı? İnsan eliyle yapıldığı için buna ne diyoruz biz? Yapay. Ormanlar doğal. Apartmanlar nedir? İnsan eliyle oluştuğu için yapay. Dağlar ise doğaldır. Evet, yapaylar sorduğu için nedir? Üçgen ve dikdörtgenimiz yapay çevreye örnektir. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Mağaralar doğal çevrenin bir parçasıdır diyor. Doğru mu? Evet, mağaralar doğal çevreye aitti. B şıkkımızda insanların yaptığı binalar yapay çevreyi oluşturur diyor. Doğru mu? Binalar nedir? Yapay çevreydi. Bu da doğru. Göller yapay çevreye örnektir. Hayır, göller insan eli değmeden oluştuğu için bunlar yapay çevreye örnek değildi. Doğal bir çevreydi. C şıkkı. Ancak burada barajlar deseydi, barajlar insan eliyle yapıldığı için yapay çevreye örnek olabilecekti.
Dikkat ediyoruz buraya da. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnektir? Evet, A şıkkımızda burası ne? Park. Parklar yapay çevreydi. Burası ne? Bir dağın kenarında göl görüyoruz. Burası da doğal bir çevre. Evlerimiz ise yapay bir çevreydi. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkımızda fabrika yapay çevredir diyor. Doğru mu? Evet, fabrikalar insan eliyle yapıldığı için yapay bir çevre. Göl doğal bir çevredir diyor. Doğru mu? Evet, göl insan eli değmeden oluştuğu için doğal bir çevre. Deniz yapay çevredir. Hayır, deniz ne olacaktı? Doğal çevre olacaktı. Yedinci sorumuzda ise yukarıdakilerden hangileri insanların yaşadıkları doğal çevreyi değiştirme nedeniyle oluşmuştur diyor. Doğal çevreyi değiştirme, yani burada ne anlayacağız? Doğal çevreyi değiştirme dediği için, insan eli değdiği için burada ne yapacağız? Biz yapay çevreleri bulacağız. Yapay çevre. Çiftlikler doğal mı yapay mı? Yapay. İnsan eliyle yapılmış. Barajlar az önce dedik. Bu da insan eliyle yapıldığı için yapay. Yollar bu da nedir? İnsan eliyle yapıldığı için yapaydır. Cevabımız C şıkkındaki 1, 2 ve 3. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demişiz. İnsanlar doğal çevreyi değiştiremez diyor, değiştiremezler diyor. Doğru mu? Hayır, insanlar doğal çevreyi değiştirerek yapay çevreler oluşturuyorlar değil mi? Yapay çevreler oluşturuyorlar. Bu ne yapmıştır? Yanlıştır. Doğal çevre kendiliğinden oluşur. Doğru. Yapay çevreler doğal çevreye zarar verir. Doğru. Cevabımız yanlış olan şıkkımız A şıkkı. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Doğal çevredeki yaşayan canlılar beslenme ihtiyacını çevreden karşılar. Evet, doğal çevre bu canlıların besinini ne yapıyor? Karşılıyor. Yapay çevrenin oluşum süreci kısadır. Evet, insanlar ne yapıyorlar? Hemen park, binayı ne yapıyorlar? Kısa sürede yapabiliyorlar. Doğal çevrenin zarar görmesi canlı çeşitliliğini arttırır. Doğal çevrenin zarar görmesi canlı çeşitliliğini arttırır mı? Hayır. Canlıların yaşam alanı daralacağı için, azalacağı için oradaki canlılar ne yapacaklar? Başka yerlere gideceklerdir veya Allah korusun yaşamlarını yitirebileceklerdir. Cevabımız 1 ve 2. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.